Merhaba sevgili masal dostum. Hazırsan kalbinin kapılarını aralayalım. Bugünkü masalımız sevginin en sessiz ama en güçlü halini anlatıyor. Hayvan sevgisini. Hadi birlikte dinleyelim. Minik Pati ve Kalbin Sırrı. Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle süslü küçük bir kasabada Elif adında sevimli bir kız çocuğu yaşarmış. Elif hayvanlardan hep biraz korkarmış. Kedilerin tırmalayacağını, köpeklerin ısıracağını düşünürmüş. Kuşlardan bile uzak dururmuş. Bir gün okuldan dönerken yağmurun altında bir çalının dibinde titreyen minik bir köpek yavrusu görmüş. Yavru ıslanmış, üşümüş ve gözleriyle yardım ister gibi bakıyormuş. Elif'in kalbi hızla atmaya başlamış. Korkuyormuş ama içinden ince bir ses şöyle demiş. Korkular kalbi değil, alışkanlıkları korur. Kalbin ne diyor? Elif ceketiyle yavruyu sarmış ve evine götürmüş. Yavruya Pati adını vermiş. İlk günler biraz çekinmiş. Ama Pati sabırla ve sevgiyle Elif'in kalbini kazanmış. Pati her sabah Elif'i uyandırmış, okuldan döndüğünde heyecanla karşılamış, Elif üzgün olduğunda sessizce yanına sokulmuş. Gün geçtikçe Elif'in içindeki korkular sevgiye dönüşmüş. Artık sokak kedilerine su veriyor, kuşlara yem bırakıyor, köpekleri okşuyormuş. Bir sabah annesi sormuş. Sence hayvanlar bizi neden bu kadar çok sever? Elif gözleri parlayarak cevaplamış. Çünkü onlar kalpten sever, kelimesiz konuşurlar. O günden sonra Elif'in en büyük hayali tüm sokak hayvanlarının sıcak bir yuvası olmasıymış. Ve sevgiyi sessizce paylaşmaya devam etmiş. Masal burada sona erdi. Unutma, bazen bir pati, bir kuş kanadı ya da minik bir miyav kalbinin sırrını fısıldayabilir sana. Bir sonraki masalda buluşmak üzere. Sesi Masalım'dan sevgilerle.